Ama mesela biliyorsunuz Bulgaristan'da bir deprem meydana geldi, Türkiye'de hissedildi. Şimdi ne zaman herkes bunu bekliyor tabii. Bazı uzmanlar da deprem uzmanları çıktı, böyle tarihler falan verdi. Tamam işte bitti, dünya sonu geliyor. Tamam, birçok kişi hayatını kaybedecek, göçük altında kalacak deniyor. Peki Kur'an'da doğal afetlerle ilgili ne yazıyor?
Şimdi tabii şöyle, aslında doğal afetler yeni bir şey değil. Yani dünya var oldu olalı gerçekleşen tabii hadiseler bunlar. Yani bunları aslında dedim ya, önce bir takım spekülatif şeyler ortaya atılıyor. İşte mesela Maya'nın kıyameti kopacağı gibi. Daha sonra bu doğal afetler bu spekülatif şeyler üzerine yorumlanıyor. Yani bakın görüyor musunuz, işte doğal afetler arttı, depremler oluyor, tsunamiler oluyor. Dolayısıyla gerçekten kıyamet geliyor şeklinde bir atmosfer oluşturulmaya çalışılıyor. Şimdi doğal afetler aslında tabii şöyle görmek lazım. Yani içinde yaşadığımız gezegen uzay boşluğunda muazzam bir şekilde hareket ediyor biliyorsunuz. Yani kozmolojik olarak baktığımızda aslında çok inanılmaz güç bir evrende varlık sürdürüyoruz. Şimdi doğal afetlerin olması aslında bana başka bir şey gösteriyor. Şimdi siz dünyanın süper bir gücü olabilirsiniz bakın. Amerika Birleşik Devletleri veya işte komünizm yıkılmadan önce Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği diyelim. Kimyasal silahlarınız olabilir. Biyolojik silahlarınız olabilir. Atom bombanız olabilir. Ama doğal afetlere karşı hiçbirini kullanamazsınız bakın. Yani bence yaratıcı bu evrende insanlara bir manada bir mesaj veriyor aslında. Yani ben rüzgarı normalin biraz üzerinde estirdiğim zaman veya okyanustaki o dalgaları normalin biraz üzerinde karaya yönelttiğim zaman bir anda milyarlarca dolarlık zararlarla karşılaşabiliyor insanlar. Yani insanların aslında biraz belki bir manada bu dünya hayatının yok olacağını, bu dünya hayatının bir sonu olduğunu, sahip olduğu her şeyin geçici olduğunu anlaması için arada böyle bir sarsmaya, insanı kendine getirmeye yönelik bir takım olaylar olarak algılanabilir.
Doğru.
Ama tabii ki bunda mutlaka şeyi düşünmemek lazım. Yani bir yerde bir deprem oldu, mutlaka Allah cezalandırıyor şeklinde bir anlayışa gitmek doğru değil.
Ya şimdi çocuklar da öyle. Aslında çocuklara nasıl anlatmak gerekiyor dedi. Bazı din adamları çıkıyor, başka türlü konuşuyor. Biri çıkıyor, başka türlü konuşuyor. Anne baba da nasıl anlatacağını belki bilmiyor. Anne diyor, niye deprem oldu diyor. Niye benim amcam öldü diyor. Kim yaptı bu depremi diyor.
Evet.
İşte ne diyor? Allah işte yüce Tanrı diyor. Ne diyorsa diyor.
Evet.
O yaptı. Niye öldürdü? Mesela gibi cevaplar verebiliyor çocuk.
Şimdi
Nasıl anlatacak anne baba?
evet. Şimdi şöyle tabii depremin jeolojik açıdan, fiziki açıdan aslında o kadar da yani tahribat yapmadığı müddetçe çok zararlı bir şey değil biliyorsunuz. Yani madenlerin vesairenin çıkması aslında depremlerle gerçekleşiyor. Ama tabii ki ölümle sonuçlanan depremler Çok üzüyor bizi. Acı ortaya çıkartıyor. Şimdi insanların şunu anlaması lazım. Yani imtihan dünyasında olduğumuzdan bahsettik. Az önce de söyledik. Dolayısıyla bu imtihan dünyası içerisindeyken herkes için takdir edilmiş bir yaşam ve ölüm var.
Yani çocuğa nasıl anlatmak gerekiyor? Bir anne şu an bizi izliyorsa ve çocuğuna belki depremi ve ölümü anlatmak istiyor.
Şimdi
Nasıl anlatabilir ona?
Yani tabii ki bunun hem annenin bu konulardaki bilgisine hem çocuğun anlayış kabiliyetine, kapasitesine dayalı bir şey. Yani mutlaka şu şekilde anlatırsa çocuk anlar diye bir şey söylemek oldukça zor. Ama çocuğa tabii başlangıçta aslında şu terbiyenin verilmesi lazım. Yani bir yaratıcımız oldu. Dolayısıyla kendi kendimize var olmadığımız, bu yaratıcımızın içinde bulunduğumuz bu dünyadaki oluşumları var ettiği, bu oluşumlar içerisinde iyi şeylerin de olduğu, kötü şeylerin de olduğu ama kötü şeylerin çoğunlukla insanlardan dolayı kaynaklandığı. Mesela şimdi birçok doğal afet aslında bakın neden dolayı oluyor? Dünyadaki ekolojik dengeyi bozmaktan dolayı oluyor.
Tabii canım, bozuldu.
Yani şimdi siz ağaçları kesiyorsunuz, her yeri beton yapıyorsunuz, toprak yok. Şu anda mesela yani üzerine basabileceğiniz bir toprak kalmadı İstanbul'da neredeyse. Dolayısıyla siz aslında buna fatura çıkartıyorsunuz bir manada. Ama Allah yaratmış olduğu doğa kanunları çerçevesinde, doğa yasaları çerçevesinde insan bu hataları yaptığı zaman, çünkü Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekiyor mesela. Yani dünyadaki, yeryüzündeki nizam ve intizamı bozdunuz diyor. Bir manada ekolojik dengeyi tahrif ettiniz, yani bozdunuz diyor. Tabii ki yani aşama aşama anlatmak lazım bunu çocuğa. Dolayısıyla şunu söylediğimiz zaman çocuk mutlaka bunu anlar dememiz zor.